Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok farklı bir oyun tanıtıyoruz. Dünyaca ünlü bir oyun Minecraft. Ee, video çekmiştim Fraps'le, olmamış o. Yani benim azizliğim o, cahilliğim Fraps'le ilgili. Ee, bu yüzden farklı bir program kullanacağım şimdi size. Ee, şimdi e, bu oyun e, tamamen kareli bir dünya. Ee, e, kareden başka bir şey yok. Hiç başka bir şey yok hatta. Ee, odunlar modunlar işte hep kareden. Ee, geceleri çok kötü yaratıklar geliyor. Zombiler falan. Ee, şimdi oynayalım. Bu arada texture pack'imi hatırlatayım. Ee, Good Morning Craft dört nokta altı nokta. Ee, şey onun a, a, linkini altta vereceğim. Yeni dünya yaratalım. Ee, M C T R Gaming M C T R Gaming yapalım. Yeni dünya yaratıyorum. Ee, yarattı. Hemen yanımda odun var. Ee, temel şey odun, ilk baştaki temel şeymiş. Ladin odunu aldım. Bu yüzden ladin odunları toplayacağım. Ee, çok dandik bir yere geldik. Her yer karla kaplı. Ee, karsız bir yerde yaparız artık evimizi. altmış dört tane ladin ağacı odunu toplayalım. O kadar bana yetiyor zaten. Ee, uf. Hiç bir tane bile odun kaçırmak istemiyorum ben. Ee, arkadan sesler geliyor olabilir. O, arkada şey, kuzenim oyun oynuyor. Ee, Melih de var yanında ama o konuşmayacak. Öyle anlaştık. Çünkü ağzı çok yoruldu. Az önceki çekemediğim videoda. Ee, video dört yüz seksen p olacak. Çünkü büyük videolar uzun sürer. Ee, Ee, bu tekstür pek de biraz garip bir şey. Tavuklar ördek olarak görünüyor. Ee, ilk başta bir kılıç yapalım hemen de. Çünkü zombiler mombiler gelebilir. Ayrıca üç tane de yün alıp hemen yatacağım. İlk başta sadece ev yapacağız bugün. Hatırlatmak gerekirse. Maden maden ikinci bölümde kazacağız. Ee, ben tabi arada da bazı şeyler yapacağım video aralarında. Ee, diğer mapler de gelecek. Skyblock versus. Sky Survivor'lar falan gelecek işte. Ee, sesim bebek gibi geliyor biliyorsunuz. Üf, fidanın sırasıydı değil mi şimdi? Fidan, burada fidana çok ihtiyacımız yok. Kıtlıkta ihtiyacımız oluyor sadece. Kıtlık yerlerde. Kıtlık maplerde daha doğrusu. Söyleyemedim bir türlü. Mesela Sky Survivor, Sky Pirates, Sky Block. Bunun gibi şeylerde a, a, saplinglere ihtiyacımız oluyor. Yani tohumlara. Bu arada ben Türkçe kullanıyorum. Melih merhaba desene bir. Demiyor. Çocuk. Galiba bilgisayarın başında da değil. Valla ben de kastırmıyor hiç. Ama videoda kastırıyor olabilir. Üzgünüm. O, o bilgisayar şey Hypercam'dan dolayı. O işte videoyu çektiğim program açık ya. Bu arada başka programlar da açıkmış. O yüzden de oluyor. Bu arada Minimap kullanıyorum ama bunları sakın hile olarak anlamayın. Hile olarak kullanmıyorum yani. Ben yolumu bulabilmek için kullanıyorum sadece. Aslında çoğu kişi video çekerken de minimap kullanıyor yani. Rezil olmamak için.
Ee, şey gece olmadan evimizi yapabilirsek. Şimdi ben altı çarpı altı bir ev yapacağım. kırk tane orman ağacıyla. Ladin ağacı pardon. Karıştırdım. Şu, şu ucunu da full keseyim ben de. Galiba ladin bu. Evet, ladin. Ee, galiba bunun da vereceği odunla evimizi yapmamıza yeter. Ee, Şey, hiç adımı vermeyeceğim yoksa crackler girebiliyor. Bu arada ben crackliyim. Ee, çünkü şey param yok yani. Bu oyunu alabilecek kadar param olmadığı için bayağı da pahalı bu oyun. Ee, bugün aslında hoppa çekece çekecektik. Hat hatta çektik ama kötü şeyler oldu. Ee, şöyle bir koyalım ya. Hmm, madenlere ikinci bölümde çıkacağız. Söylemiştim. Hmm, bir bu kadar yeter. Ee, gece olmadan evimi yapmak istiyorum. O yüzden çok odun toplamayacağım. Şuradan gitmeyeyim. Bir sürü bir şey var galiba. Onları da yapacağım. Ee, ikinci videolarımızda Melih de konuşacak. Tabii ben kendi sıkılıp çekmezsem. İşte söylüyorum, server kurulumunu gösteren bir video video bulursanız ben söyleyeyim. Ama tabii bütün tüm ayarlarıyla ee, kurarsak iyi olur yani. Melih'le beraber oynayabiliriz. Solar Survivor gibi oyunlar. Of, ben burada maden kazarım. Ee, çok garip bir yere geldik. Hmm. Lan evimi yapabilecek kadar da düz bir yer yok yani.
Sanaka, biz burayı Sanaka olarak açtık. Çünkü asıl amacımız Sanaka yönetmen olmaktı. Ama oyunları da göstereceğiz. Mesela Melih Hulk'u çekecek. Melih, alo. Duyuyor musun beni? Bir merhaba desene izleyicilere.
Arkadaşlar merhaba. Ee, Serhan size Minecraft'ı gösteriyor. Minecraft'ın nasıl bir yer olduğunu, kareli bir dünya olduğunu. Ama e, ben oynayamıyorum. Yani iki kişilik e, değil, çoklu oyunculu oynama var ama Serhan'la bağlantıyı kuramadığımız için ben oynayamıyorum.
Ama şey, Sky e, Block kesinlikle e, Melih'le yapacağız.
Ama şey,
Çünkü benim aklımda güzel bir server var. Onu da beraber yeni bir yer oluşturacağız. Oradan açacağız. Ee, onu da çekmeye başlayacağız bu arada. Survivor'la beraber gidecek onlar da. Üf ya. Çok az bir yer oldu. Uf, hiç de düzgün bir yer yok ki. A, kardeşim ya. Hiç mi düzgün bir yer olmaz? Gece olacak neredeyse. Uf. Gece olmadan yapaydım ya. Ee, teminki dünya aslında daha güzel. Şu güzel bir yere gidiyor olabilir. Şuradan, şuradan geçelim. Aynı yere mi gidiyoruz yoksa aynı yere mi? Güneş batmak üzere. Şu an bende kastırıyor. Sizde kastırıyor mu? Bilmiyorum. Olursa dağın içine yapacağım. Şurada aslında güzel bir ev, ay, ağaç vardı. Onun üstüne ağaç ev mi yapsam ki? Benim favori hayvanım kedi bu arada. Şurada kedi var. Ee, şurayı güzelce bir dolduralım. Ee, şur şuraya ev yapacağım. Küçük, çok küçük hem de. Ee, e, Çünkü akşam olmak üzere, ne yapalım artık? Altı. Ben şimdi yapmaya başlıyorum. Ee, ağaç dikmişler galiba. Ben buradaki ağacı yapayım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir. Bu arada gece oldu. Ben kopmuşum. Kırmamış. Beş o kadar. Ne?
Burada ağda diyorum. İnci gibi. İnternet kafeye dönmüş burası. Değil mi? İnternet kafeye dönmüş burası.
İyi, siz o sesi aldırmayın. Bu arada crafting table yapıp bir şey yapsam ne olacak?
Üf. Aa ay dedi. Çok. Arkadaşlar videoyu durdurmam lazım. Bir işim çıktı. Geri döndük arkadaşlar. İşim vardı. O yüzden gitmiştim. Bu arada hemen yapalım ya. Çok ağlayacağız yoksa. Zombi gelirse. Of çok kastı be. Şuraya. Şimdi ilk tavanı kapatmayacağım ışık olsun diye. Ee, dandik bir ev oldu. Çok dandik hem de. Kapımızı yapalım. Kapı yapalım. Ee, ben büyük ihtimalle video dışında bu evi taşıyacağım. Bu arada açlık sorunum var. Fark ettim daha. Yeni fark ettim. Ee, zombi mombi yok lan. Ee, şuradan ağaç altın. Ee, şöyle kapatalım şurayı. Ee, heh, Hmm. Ve tamamdır. Arkadaşlar işte dandik bir evimiz oldu. Ben buraları düzelteceğim. Sonra videolarda, başka videolarda büyütürüz evi. Küçücük bir ev aslında bu. Çünkü alanım kısıtlı olduğu için küçücük yaptım. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, bu birinci bölümdü. Sonra iki bölümlerde e, maden falan kazacağız işte. Şimdilik herkese bay bay.